Bu hafta yanımızda Kia'nın dünyada pazarda çok satmak için ürettiği elektrikli otomobillerinden bir tanesi Kia E V üç var. Kia E V üç kompakt boyutlarına rağmen güçlü yapısı ve fiyatı ile dikkat çekiyor. Dışarıdan baktığımızda son yıllarda Kia'dan gördüğümüz pek çok tasarım detayının yine gözümüze çarptığını göreceksiniz. E V üçün en büyük farkı ise uzunluğunun sadece dört nokta üç metre olması. E G M P platformu üzerinde yükselen modelin ön bölümünde yeni bir aydınlatma tasarımı bizleri karşılıyor. Y şeklindeki gündüz farları E V dokuzu andırıyor olsa da E V üçün kendisine has bir dizaynı var. Profilden bakıldığında ise dikkat çeken iki şey var. Ön kapılarda yine diğer Kia E V elektriklerinden tanıdığımız birleşik kapı kolları bulunuyor. Modelin aerodinamik yapısının korunması için çamurluklar da pürüzsüz hale getirilmiş. Arka bölümde ise direkt olarak E V dokuz havası var. Buradaki bizim en dikkat çektiğimiz detay ise yine arka tampon tasarımı. Bu tasarım E V üçü çok daha agresif göstermeyi başarmış. Sanki arkadan ya da yandan baktığımızda arka bölüm ön bölümden daha yüksek gibi duruyor. Lastik ölçülerine baktığımızda ise iki yüz on beş elli R on dokuz boyutlarını gördük. Yaşama alanları ve saklama alanları bu arabada önemli bir yer tutuyor. Kia E V üçün ön kaputunun altında ise bizi yirmi beş litrelik bir bagaj hacmi bekliyor. Bagajını açtığımızda ise bizi dört yüz altmış litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Eğer koltukları yatay konuma getirirseniz bu hacim tam bin iki yüz litreye kadar çıkıyor. Kapıyı açıp aracın içerisine girdiğinizde ise sizleri geniş ve ferah bir kabin bekliyor. Direksiyonun hemen arkasında bulunan yekpare ekran hem dijital gösterge panelini hem de multimedya sistemini içerisinde barındırıyor. Bu parlak görünümlü camıyla ekranını biz çok beğendik. Ayrıca bu ekranın grafikleri de çok iyi. E V üçün konsept tasarımında da gördüğümüz gibi model ChatGPT entegrasyonu ile birlikte geliyor. Multimedya sistemi Android altyapısı sayesinde kullanıcısına uygulama yükleme imkanı da sunuyor.
Ayrıca Kia E V üçün konsolunun tamamının geri dönüştürülmüş materyallerden üretildiğini de belirtelim. Biz aracı ilk aldığımızda yüzde yüz doluluk vardı ve yedi yüz altmış kilometre gösteriyordu. Ama hemen ortada gidebileceğiniz menzil olarak ortalama olarak beş yüz bir kilometre ve minimum menzil olarak da üç yüz otuz kilometre gösteriyordu. Yani otoyolda yüz otuz veya yüz kırk kilometre hızlarda giderken üç yüz elli dört yüz kilometre arası bir menzile ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Şehir içinde ise bu yedi yüz altmış kilometrelik menzile muhtemelen altı yüz elli yedi yüz kilometre arasında kalacağımızı düşünüyorum. yüz elli kilowatt yani iki yüz dört beygir güç ve iki yüz seksen üç newton metre tork ile sıfırdan yüz kilometre hıza sekiz saniyenin hemen altında ulaşan E V üç, maksimum hızı ise yüz yetmiş kilometre. Bizim yanımızda bulunan G T Line uzun menzilde W L T verilerine göre yedi yüz elli beş kilometre menzile ulaşıyor. Ama ekranda görünüm biraz farklıydı. Enerji tüketimi ise yüz kilometrede on beş buçuk kilowatt saat. Şarj sürelerine gelirsek, Elegance Prestige Standart menzilde elli sekiz nokta üç kilowatt aynı donanımların uzun menzilinde ise seksen bir nokta dört kilowattlık bataryalar var. Bu bataryalarla A C ev şarjı on bir kilowattlık şarj ile sıfırdan yüzde yüz doluluğa beş saat yirmi dakikada, uzun menzilde ise yedi saat on beş dakikada ulaşabiliyor. Yani evinizde uygun bir alan varsa taktığınız şarj kutularıyla bunu gerçekleştirebilirsiniz. Dışarıda ise yani D C yüz kilowattlık hızlı şarj istasyonuyla en az standart menzili yüzde ondan yüzde seksene yirmi dokuz dakikada, uzun menzili ise otuz bir dakika kadar bir zamanda doldurabiliyorsunuz. Bu da uzun yolda bir kahve molası demek. Şu an yollarda Kia E V üç artık çok görülüyor. Demek ki sevilmiş. Biz de bu otomobili sizler için anlatmaya çalıştık. Ben Autoshow'dan Murat Öksüz. Haftaya görüşmek üzere. Trafikte güvende kalın.